Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım ve keskin nişancı modunda bütün düşmanları öldürmeye girdim. Mayın sona doğru et diyormuşuz. Neresi olduğunu bulak lan o. Vallahi. Abi şu kurmalı tabancayı kaldırmalar lazım ya. Gel gel. Oğlum ben bu sevdim lan böyle yapmayı. Hmm, altı x dört x'e. Engin. Tahmin ettim oradan çıkacağını da. Bak ya yine gördü, bak bana bakıyor. Neyse seninle uğraşamayacağım şu anda. Daha önemli işlerim var benim ya. O leşi çaldırdık değil mi biz şimdi? Gerçi ben de ondan çalıyordum zaten.
Herkese de sıkmayacağım birader. Ya da dur ya. Oradan biri sıktı değil mi? Loot yaparken bakamadım da. Harbiden şu tabancaları kaldırmaları lazım ya bu modda. O neydi lan? Kör oldum. Yeleğim yok lan. E şimdi bu adam gelecek nefes nefese. Ne olacak? Kafasına basacağız tabii ki de, ne yapacağız? Giderek beni de alıyormuş. Ama yok. Adam yok ortalıkta. Onu gördüm.
Ya yavaş yavaş gidiyordun işte, ne güzel. Bak ya. Efe. Yanlış sulardasın Efe. Şunu al abi şöyle. Bir an araba gördüm sandım yukarıda, ne oluyor dedim. Hmm. O birine bakıyordu da kime bakıyordu acaba? Prison tepesine mi bakıyordu? Ha, yelek. Şimdi bir dakika. Şöyle sağa sola bakalım mı? Şimdi oyunun sonuna geldik. Kaldı sekiz kişi. İki takım olabilir bak bu. O zaman çok eğlenceli olur o. Solda evler vardı. Kesin orada adam vardır. Uğraştıracaklar abi ya. Tek kişiyiz. Ben bayacağım, onlar kaldıracak. Ben bayacağım, onlar kaldıracak filan. Bayağı sağlam uğraşacağız yani. Şu mantar inşallah boştur. Boş değilse biraz yanmış olabiliriz yani. O tepede kimsenin olmaması imkansız yani bence. Öyle bir ihtimal daha yok yani. Düşünmüyorum. Nereden bilebilirdik?
Nasıl yani? Hmm, bana uyar. Gelir belki bir yerine. Ama önemli olan soru şu: iki kişiler mi gerçekten? Eğer değiller çünkü sıkıntı büyük. Oğlum hemen de öldünüz ya. Allah Allah. Hiç eğlenemeyeceğiz biz sizle. Sen şimdi bak bak. Kalan üçlü son takımsa. <laughs> Eğlenceye bak. Yemin ediyorum var ya, dalga geçerler benimle. Bir sağdan bir soldan. Vururlar, canımı toparlarım, bir daha vururlar. Dalga geçe geçe öldürürler. Ya da üçü birden tavayı çekip geliyormuş. Ulan çok da açıktayım ha. Ortada kimse yok lan. Şuranın boşluğundan emin olalım da. İneriz aşağıya. O aşağı gidip bakamam o kadar. Konumum iyi. Hiçbir sıkıntı yok. Aa, gördüm. Ve öldün. Vuruldun. Çık. Şimdi açıkta gezmek tehlikeli. Bir yerde sabit durmak daha tehlikeli. Nasıl ya? İki kişi mi lan onlar? Oğlum yine mi beni uğraştıracaksınız ya?
Ha bir dakika. Orası alan dışı değil mi? Peki onun arkadaşı orada mı? Baba baba. Win. on üç leş. Güzel bir A V M oynayışı. Ve çorba parası çıktı. İyi bari bugün aç kalmadık. Arkadaşlar tamı tamına on üç leş bin altı yüz doksan dört hasar. One Man Squad tabii ki de. Bence gayet güzel ve keyifli bir maçtı. Siz de eğer benim gibi keyif aldıysanız izlerken like atıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Hepinize iyi günler diliyorum.